Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Hacımüftüoğlu, üniversite yerleşkesinde basın mensuplarıyla bir araya geldi. Üniversite olarak en önemli hedeflerinin ülkenin problemlerine çözüm üretmek olduğunu belirten Hacımüftüoğlu, yürütülen çalışmalarla üniversitede ilaç üretimine başlandığını duyurdu. Üretilen ilk ilacın adı ise belli oldu. Basın mensuplarıyla bir araya geldi. Hastanenin radyoloji alanındaki gün alma sorununa ilişkin konuştu. Müjdeyi de burada verdi. Rektör Profesör Doktor Ahmet Hacımüftüoğlu, Atatürk Üniversitesi'nde yerli ilaç üretimine başlanacağını duyurdu.
Aşı, savunma sanayisi, bütün bu projelerin içerisinde...
Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Hacımüftüoğlu, üniversite bünyesinde yer alan Ata Otel'de düzenlediği toplantıda basın mensuplarıyla bir araya geldi. Rektör Hacımüftüoğlu, Atatürk Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki radyoloji alanındaki gün alma sorununa ilişkin konuştu.
Oradaki tüm yönetim kademesi %90 oranında değiştirdik. Ve dengeledik şu anda, pozisyonu dengeledik, pozitife geçirdik. Artan parayla 3 ultrason satın aldık. Bir de bilgisayarlı tomografi satın aldık. Dolayısıyla şimdi buradaki gün kaymalarının altında yatan biraz da maddi sebepler. İlk elde ettiğimiz avantajları da buraya yatırım yaparak kullanıyoruz. Dolayısıyla bunlar yeterli olmayacaktır muhakkak. Oradaki bu işlerin hızlı olabilmesi için sınırın bir ayın altına, benim esas hedefim bir haftanın altına inmesi, tüm tetkikler için söylüyorum. Bu hedefe ulaşmak için de ne gerekiyorsa yapmaya hazırız.
Rektör Hacımüftüoğlu, bölgenin ve ülkenin sorunlarına katkı verecek bilimsel çalışmalara daha fazla eğileceklerini bildirdi.
Türkiye'de olmaması, ilaç sıkıntısının çekilmesi. Bu noktada Atatürk Üniversitesi'nin en güçlü tarafı ilaç konusu. Hem farmakoloji hem de organik kimya. Bu kimya bölümünde Türkiye'de birinci sırada Atatürk Üniversitesi. Kimyada ODTÜ ile yarışıyor. Farmakolojide kimseyle yarışmıyor. Birinci sırada açık ara dünya 186.sı ve en yakın rakibi Hacettepe Tıp, o 310. sırada. Dolayısıyla bu ikisinin ortak mamulüdür ilaç. Dolayısıyla bu işi Türkiye'de bizden iyi kimse yapamaz.
Rektör Hacımüftüoğlu, yerli ilaç üretiminde gereken desteğin ve yatırımların sağlandığını belirtti.
9 grupla çalışacağız. 45 öğretim üyesi bu işin içerisinde, 45 asistan ve öğretim üyesi bu işin içerisinde çalışmalar başladı. İlk ilaç ismi de belli oldu. Hangi ilacı üreteceğimizle ilgili. Bunlar da tabii zamanla her üretildikten sonra bunları da İstanbul'daki 50 civarı ilaç şirketlerinin hiçbirisini de dışlamadan belki her bir ilacı da bir ilaç şirketiyle ortaklaşarak, paslaşarak bu işi birlikte <clears throat> yürütme yoluna gideceğiz.
Üniversite ve şehir yönetimi protokolünden katılımın yoğun olduğu toplantı, verilen ikramların ardından sona erdi.